Selamünaleyküm. Afganistan hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Bir kara propagandadır gidiyor. Dikkat edelim. Şuna dikkat edelim. Şu anda Afganistan'dan verilen görüntülerin tümü Amerikalıların ve Batılıların kontrol ettiği havaalanından veriliyor. Havaalanı biliyorsunuz Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanların, dış cephe itibariyle de Türklerin koruması ve kontrolü altında. Daha dışta da Taliban kontrol ediyor ama gördüğünüz tüm görüntülerin tamamı Amerikalıların kontrolü altındaki yerlerden geliyor. Havaalanından tahliyeyi sadece Amerikalılar yapmıyor. Ona da dikkat edelim. Kim yapıyor? Mesela Türkiye yapıyor. Türkiye'nin tahliye ettiği insan sayısı neredeyse Amerikalıların tahliye ettiği insan sayısı kadar. Ve Türkiye'nin tahliyesi sırasında yaşanmış herhangi bir olumsuz görüntü almadınız. Farkındasınız değil mi? Türkiye'nin tahliyesi sırasında yaşanmış herhangi bir olumsuz görüntü, kara propagandaya malzeme olacak herhangi bir görüntü almadınız. Bir hemşire kızımızın beni kırbaçladılar sözü dışında herhangi bir söz de duymadınız. O hemşire kızımız da polisin elindeki kırbacı kendisine yöneltilmiş bir silah olarak algılamış. Bunu da masum bir deyiş şeklinde kabul ediyorum. Sonuçta insanlar, yani Taliban güçleri orada inzibat etmeye çalışıyorlar. Kimsenin alnında da ben Allah'ın sevgili kuluyum diye yazmıyor. Türk olduğu da yazmıyor. <laughs> Böyle düşünmek lazım. Gördüğünüz rezil, rüsvay, kepaze tüm görüntüler tamamen Amerikan kontrolünde olan işler. Yani ortamı sağlayan da kendileri. <clears throat> Şehrin içerisinde havaalanına, havaalanına diye propaganda yapanlar da kendileri. Havaalanında insanları o şekil istifleyen de kendileri. O bebek kaçırma, bebeklere çok muhabbet falan, o görüntüler de hepsi onların oluşturdukları görüntüler. Yani her şey bir yönetmenin film sahnesi çekme sırasında yaptığı hazırlıklar gibi bir hazırlıkla yapılmış ve o şekilde çekilmiş ve o şekilde de servis edilen görüntüler. Yani anlayalım, anlayalım. Afganistan içinde ne tür bir kepazelik, yani Amerikalıların ve Batılıların Afganistan için ne tür bir amaç ve niyet taşıdıklarını anlayalım.
Yani yiğidi öldür hakkını ver derler. Bu namertler, bu alçaklar hem öldürüyorlar hem kesiyorlar. 20 yıldır orada yapmadıkları şerefsizlik, alçaklık kalmadı. Giderken de o halkı aşağılayarak defolup gidiyorlar. Yani bunların hiçbir anlarında bir şeref yüklenecek hiçbir şey yok. Her tarafları kepaze, her tarafları alçak. Ve bizim insanlarımız da Türkiye'de özellikle solcu ve sözde Atatürkçü geçinen insanlarımız da Amerikan ağzı ile bir bakıma Mustafa Kemal'in yoldaşları olan Afgan halkını aşağılıyorlar. Ben yazıklar olsun diyorum. Ve bunlara kanıp da güya ahkam kesen hocaları da, hocalar için de yazıklar olsun diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.